Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerle hoş bulduk. Herkesin sevimlisi, güzel oyuncumuz Gökhan Alkan'dan yepyeni kareler geldi. Ben de bu kareleri bir yere toplayıp sizler için video hazırladım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ki sevilen oyuncuların en son görüntülerini siz izleyebilirsiniz. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.